Bugün sizlerle beraber arkadaşımla ilk videomu çekiyorum. Ve şimdi ben sessiz oluyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ben bugün yanımda bir YouTuber var.
Arkadaşım konuşsun.
Yeni başladı o da. Bugün başladı. Yanımda Rüzgar 1211, yani sizin YouTube'a etiketleyeceğim aşağıya.
Arkadaşlar etiket edeceğim ben de onları.
Rüzgar 1211. Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şimdi ikimizin de kanalları arkadaş olduğumuz için böyle bir 2-3 yıl falandır tanışıyoruz. O için biz de böyle bir şey yapalım dedik.
Sen neredesin?
Arkadaşlar size bir reklamımız olacak. Daha ilk videodan reklam yapıyoruz yani oha diyebilirsiniz. Ama oha demenize gerek yok. Borolo, Emirhan JTN, Minecraft Porileri ve Emirhan Ferdet'e abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hayır, bırak beni. Ben orayı bulamıyorum.
Ve Brawl Stars'ta böyle şeylere oy verin.
Tamam. Sen git oraya.
Size her gün yarın bir iki günde size ödüller veriyor.
Ben de şurada
Böyle kapılara girin.
Bak şöyle.
Size amacımız şu anlık
Arkadaşlar duyuyorsunuz ha.
benim amacım ya kupa kasmak ya da kazeyi çıkartmak.
Değil mi?
Arkadaşımın amacı da Piper'ı çıkartmak.
Evet arkadaşlar.
Amacımız böyle olacak. Birbirimizi videodan etiketleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar o 33.000 kupa, o benden daha iyi. Bir de hangi karakteri sence açayım burada?
Kanka seçersem Byron.
Byron mu?
Byron'u sanki alacaksın da kanka. Neyse arkadaşlar biz şimdi sessiz olalım.
Ay yok ya, bu
Yeni karakterimle hava atmadan oynayalım.
Hayır, ben bulamıyorum orayı. Tamam mı?
Ne alır çok merak ediyorum dur.
Mina. Hiper şarjı da var.
Oo aferin. Bir de kostümlü be.
En nadir kostüm bu arada. Bunu alamaz şu anda.
Yo.
Alabilirsin de. Kanka şimdi benim buradaki bütün görevleri bitirmeliyiz hocam.
Hayır.
Görevleri tamamlamalıyız şu anda arkadaşlar. Amacımız oyunda elmas kapmaca oynayacağız kanka. Elmas kapmacaya göre güzel bir karakter al.
Sen bana öner, sen benden daha iyi bilirsin.
Tamam öyle yapalım.
Arkadaşlar 33.000 kupalık adama bir şey diyemem şu an.
Evet kanka sen bence bir böyle kötü olursan rakipler de kötü olur. Yanlış anlama, iyi oynuyorsundur da.
Evet arkadaşlar. Ne kadar ben şimdi Shelly, bu arada ben de Shelly iyidir, bunu bil.
Arkadaş da iyi oynuyor yani.
Neyse başlayalım.
3, 2, 1 başla kanka. Kanka şimdi hocam benim ilk reklamım, birbirimizi etiketleyeceğiz. Size arada bir short videosu çekmeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, benim Technoblade editimi izlediniz, hele kardeşimle birlikte attım o PvP videosu bayağı izlendi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben ona yanlışlıkla dislike attım televizyondan.
Bir şey olmaz.
Arkadaşımın kusuruna bakmayın.
Ay, hayır.
Kanka şimdi bak iyi oynuyoruz, söz değil mi?
Lava mı girdin?
Evet. Ama dur lan girmiş.
Arkadaşlar arkadan gelen sesle kusura bakmayın.
İsimle
Yani evet.
Kardeşlerimiz ya, arkadaşımın kardeşi ve benim kardeşim PS oynuyor.
Bir bekleyin, bir videoyu durduracağım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geri geldik, bir sorun oluştu. Giremedik. Şimdi başka bir etkinlik alacağız. Kanka bir dur dur dur.
Bu arada arkadaşlar hepimiz aynı anda konuşmamaya dikkat ediyoruz Rüzgar'la.
Yoksa kelimeler karışır.
Evet böyle karışık. Bir yandan böyle bizim seslerimizi karışık duyarsınız. O yüzden benim konuşacağım yerde o da konuşabilir.
Çok konuşmamaya çalışıyorum.
Arkadaşlar. Şu an 95 karakterimiz var. 96 olacak değil mi? Arkadaşlar adama bakın.
95.
95 karakterin 94'ü var. Şanslı.
Arkadaşlar hadi başlıyorum artık, konuşmayalım arkadaşlar.
Başlayalım. Evet, çok konuştuk, boş konuştuk.
Arkadaşlar başka bir görev yapacağım ben ya.
Arkadaşlar videonun 3 dakikasını böyle yaptık.
Arkadaşlar vallahi kusurumuza bakmayın. Kanka sen bir Mortis var mı sende?
Var.
Al.
Mortis var, tamam. Bak böyle Gala Mortis'im var.
Başla başla. Hava atma, benimki daha güzel kanka.
Bir dakika. Gala Mortis'im var. Bir de şöyle yükseltebiliyorum bayağı karakter. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım.
Arkadaşlar başlıyoruz. Bir konuşma yaptık sessizce. Size kulübümüzün reklamı yapacağız.
Ben değil arkadaşlar, o yapıyor.
Arkadaşlar kulübün başkan yardımcısı benim. Aslında kulübü ben kuranıyım. Yani kulüp benim sayılır ama o kurdu.
Arkadaşlar kulüp aslında benim.
Arkadaşlar şimdi kulübün ismini kanka değiştirelim mi? Ben de YouTube kanalı açtım ya.
Değiştirmeyelim. O yüzden şöyle yapacağız. Ben kulübün şeyin açıklamasını arkadaşlar tekrar alacağım. Lütfen bu arada kulübümüze gelmek isteyenler gelebilir. Rüzgar'ın bakın arkadaşlar. Rüzgar 1211'e yani Rüzgar 1211'e abone olun.
Rüzgar arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşım normalde onu yapmayı unuttuk artık kaydettiğimiz için ismimi. Arkadaşlar bir kusura bakmayın, bir videoları durduralım, oyuna girdiğimizde sizlerle görüşelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Açıyoruz.
Merhaba arkadaşlar, geri geldik.
Arkadaşlar geri geldik.
Videomuzun konu bu oldu kanka. Oyun bu maç bittiğinde tekrar diyorsun. Sakın çıkmıyorsun yoksa kaybederiz.
Evet arkadaşlar.
Kanka sen kutu kasıyorsun, ben adamlara saldırıyorum.
Tamam, ben kutudayım.
Arkadaşlar siz de bu karakteri almayı unutmayın. Bu karakteri
Evet, bina alın arkadaşlar. Çok iyi bina.
arkadaşlar reklamımızı her gün yapıyoruz.
Genellikle ben yapmam arkadaşlar.
Borolo.
Benim bir arkadaş geldi buraya ama yani avlarsın diye düşünüyorum.
Arkadaşlar aslında
Ben kutu kasıyorum.
avlayamadım aga. Kas kas kas.
Abi Brooks geldi, beni öldürdü.
Nasıl öldürdü be? Öleceğim öleceğim öleceğim. Beni izliyorsun değil mi?
Evet izliyorum.
Oh oh. Arkadaşlar bir
5, 4, 3 saniye.
Aha Brock'u ben de gördüm.
O beni öldürdü, ben onun intikamını çok ağır alacağım.
Öldüm. Kaç kaç kaç. Direkt kaç direkt kaç. Direkt kaç kaç.
Hayır arkadaşlar ya.
Kanka ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Neyse bir dakika tekrar oyna.
Tekrar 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 tekrar. Arkadaşlar amacımız kupa olacak zaten. Arkadaşlar bağırdığım için özür dilerim.
Şimdi biz ikimiz hazırız. Tam direkt 10 oldu zaten.
Arkadaşlar böyle 10-10 olacak. Amacımız kupa falan 40 bin kupa olmak amacımız.
Tekrar atacağım hemen, tamam mı? İyi vallahi
Olduğumuzda 40 bin kupa olduğumda ben arkadaşlar 10 bin kupa olduğunda canlı yayın açacağız aynı anda.
Evet. Arkadaşlar sadece
Kulüpten falan konuşacağız. Kanka sen başka kutulara saldır. Benimkime saldırma.
tamam, ayrı ayrı kutular kasalım.
Öyle daha hızlı olur.
Bu arada birbirimize arkasından gelsek yine garanti olur, ne bileyim ya.
Yok.
Çünkü biri şey yapar arkadaşlar, arkadan girersek de biraz kusura bakmayın. Şöyle ben sen bana düzgün başka düzgün kalbin yok.
Bu arada kanka bir bana saldıracak gibi bakıyor. Arkadaşlar arada bir
Ben sana desteğe geliyorum, haberin olsun.
hayır gelme, güçlenmiş sen.
Oo, biri geliyor bana.
Ben sana kutu kastırıyorum. Sen saldır, sen saldır. Saldır kanka, adam bir yüklü.
Biri doğurdu şurada. Biri doğurdu.
Doğurdu mu, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar kusura bakmayın.
Biri doğurdu. Ben şu bibi alayım mı?
Bana bırak ya da sen aldın. Tamam iyi oldu. Kanka ben bunu bana bırak onu. Bırak bana, bırak bana, bırak bana. Kanka ben dünya rekoru kıracağım. Bana bırakır mısın? Sal onları bana. Onların birisini öldür. Birisini öldür. Tamam sal. Şimdi ona dokunma. Ona dokunma. Dünya rekoru kıracağız. Dur. Öldürmek isterim. Dünya rekoru kıracağız arkadaşlar. Bugün sizlerle. Öldürme. Sakın adama dalma. Dalma, bekle.
Bir
Arkadaşı doğsun. Arkadaşı doğsun öyle. Aa doğdu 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 doğdu. Hop yardım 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 yardım. Öldü. Öldürme birini. Öldürme. Dur bekle bekle bekle.
Orada Brock var.
Bekle. Birini öldür. Birini öldür. Sal bana. Oh oh öldüm. Öldüm, intikam intikam intikam. Yes yes.
Abi
Arkadaşlar kaç kişi öldürdük ona bakalım.
Ben 4.
Ben 4.
Ay.
Tekrar tekrar tekrar.
Ben yıldız oyuncu oldum sanırım.
Yes, rütbe atladım.
4 öldürdüm.
0'a 4.
Ben bir kere öldüm.
Kanka şimdi kimseyi öldürmüyorsun, bana yük kasıyorsun. Benim amacım dünya rekoru kırmak. Tamam mı?
Tamam ben yükçüyüm.
Sen yük. Sen topla hemen koş. Gördüğün yükleri saldır arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu azıcık kısaltabiliriz.
Arkadaşlar Yok kısaltmayacağız arkadaşlar.
Böyle kısaltmayacağız da yani.
Sadece yani kısaltmak dediğimiz arkadaşlar. Bilmem biz 30 dakika çekeriz durdurarak bilmem bu işte 27 dakika olarak gözüküyor.
Durduracağız falan. Falan yaparız arkadaşlar.
Burada bayağı bir yük kasıyorum ben.
Yani sizde başka bir şey gösterir. Bizde başka bir şey gösterir. Öyle hesaplayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunları öldürmeliyiz.
Allah kahretsin.
Yardım kanka, yardım, yardım ya da yardım etme, yardım etme, yardım etme.
Yine alacağım.
Ölürsün onun içinde bu arada.
Dur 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 dur.
Saldırma Mortis'e. Saldır. Bırak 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 bırak.
O kaçtım ben.
Öldüm.
Ben kaçtım ben kaçtım ben kaçtım ben kaçtım kanka.
Öldüm. Öldüm öldüm öldüm. Kanka ben doğduğumda ölme taktiğini yapalım.
Ya küçüksün sonunda.
Bir tane karakter alacağım. Onu öldüreceğim.
Artık hiçbir şeyim yok.
Ve kanka. Bekle dur dur.
Oha, sandık mı?
Arkadaşlar bir sorun var.
Sandık.
Bir videoyu durduracağız birazdan. Arkadaşlar hep video durdurduğumuz için özür dileriz.
Hayır, video durdurmayak arkadaşlar.
Çabuk aç. Alan mı?
Hayır, gerek yok.
Yes kanka, yes yes yes.
Bayağı öldürdük arkadaşlar.
Kanka dur dur, sıkıştırır.
Ben yardım edin.
Adamlar çok güçlü.
Hayır.
Kaç. Onlara bak.
Kaçtım arkadaşlar.
Onlarda da bayağı bir yük var. Sal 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 sal. Yes, al onları.
Kapı yok değil mi?
Bende 14 yük var.
Bende de var. Ben yes.
Hayır, öldüm. Kanka sen kaç, sen kaç.
Bir şey olmaz değil mi?
Gel hızlıca gel. Hızlıca gel. Adam bana bir tek atar.
O güzel. Aldım şansla.
Öldüğüm yeri buldum.
Yes.
Doğurdum.
Adam doğurdu doğurdu diyorsun ya.
Doğurdum.
Arkadaşlar bir biz hile yapacağız.
Evet. Neyse ikinci olduk.
Kanka çık bir direkt oyundan.
Neresi?
Tamam çıkıyorum.
Oyundan çık.
Hemen dur bak burada seni burada görürsem
Tekrar diyemezsin. Oo, gizemli.
Arkadaşlar adam
Gizemli.
öldüreceğim.
tekte gizemli yaptı.
Pişman ederim seni.
Destansı. Oo, ben destansı çıkardım.
Arkadaşlar şeytan kutu açıyorum.
Çabuk kendini al bana gel.
Arkadaşlar ne çıktı?
Benden şeytan çıkmıyor. Bende şeytanlar yok oğlum.
Tamam mı?
Bende var hep kanka.
Bende normal.
Yes, yes.
Hemen geliyorum.
Çabuk kendini al.
Aldım. Bir daha. Tak.
Çabuk, çok sevdiğimde seni öldüreceğim.
Tak. Destansı. Gizemli. Gizemli.
Üst üste adam gizemli çıkar diye.
Gel yok. Ya sıkma.
Arkadaşlar benim şans.
Sen kaçtasın?
Bir daha 900 geldi.
37, ben de 29'dayım valla.
Gece yemekte yiyelim mi?
Arkadaşlar arkadaşıma efsanevi çıktı.
Efsane. Arkadaşlar. Olur da benim arkadaşlar efsane çıkardı.
Bir de videoda.
Arkadaşlar karakter
Köydeyim.
Karakter mi çıktı?
geldi. Vallahi karakter geldi.
Zombi öldürüyorum.
Arkadaşlar karakter geldi adama.
Ben adam hayvan gibi yükseltirim.
Bu köyde değilim.
Ben direkt yükseltiyorum ben bunu.
Bir tane ev yapmıştım ya.
Yükselt kanka, yükselt.
Oradayım.
Kanka şimdi hileli bir karakter alacağız. Tamam mı?
Ay şu zombiyi öldürüyorum.
Oo, 8 seviye yaptım bile.
Tamam, ben bunu aldım.
Ben bunu alayım mı? Al.
Ateş gibi.
Bir dakika oğlum, ben ne zengin adamım.
Akşam dur kendimi aldım.
Aa, hangisini alayım?
Bence bunu al.
Geldi.
Beni bekle.
Değil mi? Tamam.
Kanka beni bekle bak sen
Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum.
Kanka biz bekleyin.
Heyecan var mı Aras?
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar geri geldik.
Tamam mı?
Arkadaşlarımıza bir şey dedik.
Arkadaşlar bayağı param vardı maşallah. Bir seviyeden 8 seviye yaptım.
Vallahi arkadaşlar ben
Neyse hazır.
Nasıl düşüyorum?
Mina'yı maxlamak istiyorum ama maxlamam için daha böyle 5000 falan taşımak ihtiyacım var.
Dur Aras, dur dur. Ben eşyalarımı aldım mı?
Ve benim süper şarjı falan da geldi. Kanka artık çıkmıyoruz çünkü sorun oluyor.
Bu ara arkadaşlar artık Brawl Stars yeni gelen.
Çabuk o evime gel.
Arkadaşlar.
Bir dakika.
Çabuk o evime gel.
Arkadaşlar bu ara yeni gelen her karakteri resmen hiper şarj yapıyor Brawl Stars.
Bak şu evde, tamam mı? Ben orada seni
Evet.
Biz bu ara
görüyorum.
Arkadaşlar.
birazdan geliyoruz arkadaşlar.
Ne yapacağım?
Şey yapmayacağım.
Kanka, arkadaşlar bir şey dedim, şimdi geri geldim.
Eşyalarımı vereceğim. Gördüm eşyalarımı
Arkadaşlar benim kanka ölme taktiğini kullanıyoruz.
Bak şu.
Onun için çok fazla yük almalıyız. Sen onu sağlı.
Tamam mı?
Ben de diğer kutulara.
Sen de orada böyle tutuyorsun.
Bak burada ben onu alırım.
Onu sen al.
Geleceğim sen. Ne vuruyor?
Tamam sen ama bir yandan saldırırdım ben olsam.
Neden eşyalarımı vermiyorsun? Versene eşyalarımı.
Birini öldürdüm. Birini öldürdüm.
Arkamda da oğlum.
Kanka kaç, öldüm, öldük, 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 ölme, ölme,
Oğlum! Hayır!
Seni hayır öldür.
ölme, ölme. Kanka amacımız arkadaşlar amacımız şimdi
Kanka çabuk eve girmemiz lazım.
Tamam dur ben onları
birinci falan olmak. Ama birinci olamazsak arkadaşlar üzülmeyelim, bir şey yok.
Arkadaşlar ölüyordum az kalsın.
Kanka gel sana can doldurayım. Buraya girsen buraya gir.
Ya.
Bak attığım yere gir. Attığım yere gir. Orada canını yenilersin biri sana
Abi canım
Sakın beni
vurursa.
zaten full.
öldürdü görürsen sakın beni öldürme.
Tamam oraya girsin yine de.
Ben sinirlenmiştim eşyalarımı.
Canını yenilebilirim seni. Sen nasıl adamı at.
Ne zaman vereceğim sana?
At oğlumları. Canın yenilendi senin.
Eşyalarımı hemen aldıktan sonra vereceğim. Söz.
O ışınlanma gücü var bu arada.
Söz mü var?
Işınlandım ben direkt.
Evet.
Tamam gel. Gel buraya.
Hemen dur.
Arkadaşlar.
Neredesin lan? Elim yumurtamın tadına bakarsın.
Arkadaşlar şimdi geri geldik.
Kimden vuruyor? Ya bu ben biliyorum.
Geldik arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Kim utanmasa başıma duruyor ya? Çabuk gel yanıma.
Adama bakın be.
Bak şimdi ben
Utanmaz.
Kanka gel buraya, gir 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 gir. Gir buraya, gir buraya, gel sana can vereyim.
bir şey oldu bana. Aa, evin içine gir, evin içine gir, evin içine.
Can vereceğim, gir.
Gir, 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 gir.
Gel taktik yapalım. Gel taktik.
Neredesin?
Öl içinde, içinde öl, içinde öl.
Kanka gir. Girsene.
Hayır.
İçinde öl. İçinde öl.
Kanka feda etme benim için.
Ölme.
Lan nasıl gittin?
Arkadaşlar taktiği yapamadık. Kusura bakmayın, üçüncü olduk. Aa.
Aa, tekrar oynarım mı seyirci?
Arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Bir su içmeye gideceğim arkadaşlar.
Feda edersen beni hayır.
Arkadaşlar geri geldim.
Arkadaşlar geri geldik.
Onun bunu hatırlamıyorum ki.
Şimdi videoyu başladım kanka.
Şöyle arkadaşlar 1000 altın aldım.
Aa dur dur dur.
Arkadaşlar.
Ben yine bir güçlendirebiliyor muyum?
Öldüm şu an yine.
Abi daha yeni aldım karakteri, 9 seviye yaptım.
Geliyorum hemen.
Arkadaşlar nasıl? Ama kanka sen hep bunları da almalısın.
Tamam alırım onları birazdan.
Bunları almak zorunlu.
Sana söylemem lazım.
Neyse kanka hadi başla. Başla.
Ay arkadaşlar bir dakika ekran çevrildi.
Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar arada bir edit yaparsak edit yapmayı düşünüyoruz.
Yani arkadaşlar belki YouTuber'lara edit yaparız ama kendimize daha çok edit yapacağız.
Yani belki bu videoyu editleyebiliriz.
Arkadaşlar bu arada Technoblade'e bayağı edit istiyorum, tamam mı?
Evet, Technoblade.
Technoblade'e edit.
Arkadaşlar üzgünüm, Technoblade oyunda vefat etti. Gerçekte belki öldü 5 yıl önce.
2022'de vefat etti arkadaşlar.
Evet 5 yıl önce öldü.
Allah rahmet eylesin. Technoblade'i çok seviyoruz.
Kanka burada pusalım pusalım. Burada pus. Burada pus. Burada pus.
Kanka ya üzülüyorum.
Gel buraya gitme. Çıkma.
Çıkmayacağım.
Son bir varsa
Taktik bu.
Tamam.
ihtiyacım var.
Şimdi kanka sen buraya gir. Buraya gir. Buraya gir.
Birisi kanka at eşyalarımı
Oy.
Yeniledim senin canını.
ver.
Yeniledim.
Gel benim yıldırımı
Hepsini Aldın havai fişeği mi vardı?
Gel. Başka bir yere gidelim. Gel gel.
Havai fişeğim var.
Ben bayağı vuruyorum buna.
Ben oraya attım, oradan çıkamaz.
İlk yaptım ya.
Gir şimdi.
Tamam öldürdüm ben.
Gir oraya.
Senin için öldüm kanka.
Şimdi kanka sen öl. Öl öl. Öl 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 öl.
Işınlanır mı?
Hayır öl kanka, öl öl.
Var.
Abi ölürsem güçlerim düşecek.
Buraya öl. Hayır kanka oyun öyle. Ben şimdi senin güçlerini alacağım öyle.
Var senin.
Öl sen öl.
Kanka ben kendime çok çok iyi bir havai fişek alacağım.
Oyun böyle.
Aa,
Şimdi sen gel.
Aha geldi bizimkiler.
Kanka ama bunları alma.
Allah yapmaz güzel yani. Hadi ben bir dakika ışınlanayım.
Aha bir tane arkadaşımız bizi izliyor arkadaşlar. Ona da söylemedim.
Bu arada bir YouTuber arkadaşlar bizi izlemiyor aslında.
YouTuber izlemiyor, arkadaşım beni izliyor.
Arkadaşım bizi.
Ona da kalpliyorum arkadaşlar. Böyle kalp bırakıyorum ellerimle.
Arkanda zombi var.
O kimse arkadaşlar açıyorum. Aga be, bir şey gelmedi.
Evet bana da güzel bir şey gelmedi.
Aa, 10 elmas. Yes, yes.
Aa bende de Mina var. Bende de Mina var kostümsüz.
Ya sen hayırdır lan böyle?
Ben onu max min.
Benim Minam 5 seviye.
Oo.
5.
5 mi?
Çok canımı
İyi.
Az olabilir.
götürdü o ne be?
Ben Piper'ı açabiliyorum.
Sen eve gir, kapıyı kapat.
Açtım bile.
Gelmiş.
Kuzey.
Arkadaş.
Arkadaşlar kardeşime söylüyorum Kuzey 1211'e. Kuzey 1211.
Evet.
Şu an 3. karakteri açtım.
Çabuk
Kendi hesabımdan.
Hangi karakter? Piper.
Piper 3. karakter.
Kanka.
Güzel bir karakter açıyorum.
Kanka hangisini alayım?
Arkadaşlar.
Uzun bunu mu alayım?
Byron demiştin sen.
Bunu mu alayım? Bunu mu?
yapacağım yerisini, tamam mı?
Hangisi daha iyi sana göre?
Tamam. Kapıyı katlamam gerek.
Sen daha iyi bilirsin.
Bunu alalım bence de.
2-3 tane kapı var.
Arkadaşlar şimdi ben Mina ile oynayacağım arkadaşlar.
Bütün kapılara bak. Bütün kapıları bul ve kapat, tamam mı? Açık kapı.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna
Yok arkadaşlar. Daha 16 dakika olmuş oğlum.
yoksa bakalım aynen.
Az 27 dakika olmalı bir video arkadaşlar.
Yok kanka be, gigabyte bayağı fazla ama istiyor.
Hayır öyle. Hayır ben bilirim oğlum.
Yoksa dediğin taktiği mi kullanacağız yine?
Nasıl koyuyoruz?
Evet arkadaşlar ben ona bir taktik söylüyorum.
Arkadaşlar burada Umut bir de arkadaşımız var. Onun kulübüne katılabiliriz diyecektim de 30.000 kupaymış.
Oo.
Öğrendim.
Ben katılamam.
Arkadaşlar belki ben katılırım ben ama katılmayacağım. Bu arkadaşı çok seviyorum, bana aşamalı da yardım etti.
Burayı kapatacağım.
Onun sayesinde gizemli oldum.
Şu an ama gümüş ikisi.
Şu anda ama arkadaşlar gördüğünüz gibi profil fotoğrafında.
Bu arada arkadaşlar bende benim diğer hesapta Brawl Stars Geo'su var. Ay bende Rüf var.
Kapandı.
Arkadaşlar böyle.
Bende ünvan olarak Rüf var.
Hiç merak etme.
Bende de kanka Edgar'ın ünvanı var.
Ben senin için kendimi feda ederim be.
Rüf işte.
Herkes ölmedi.
Rip var. Yani ölüm demek.
Ben senin için kendimi
Kanka hadi başlayalım.
Tövbe tövbe
feda ederim.
Arkadaşlar bir kulübümüzün açıklamasını değiştirsene kanka.
arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben şunu çok seviyorum.
Kulübün açıklamasını değiştir.
Bu kostüm sadece çok güzel bak.
Bak bak
Ben bunu çok seviyorum.
Hangisi?
Bir bak. Nerede benimki?
Buraya yaparken bak.
Nereye?
Burada bütün eşyalar var.
Oo, en sevdiğim kanka.
Burada yap.
Ben sana yardım etmek için.
Çok zor aldım.
Arkadaşlar şimdi sen bir kurup bunu değiştirsene şimdi.
Değiştireceğim. Arkadaşlar videoyu durduruyorum.
Evet arkadaşlar, ben de durdurayım aynı anda.
Evet arkadaşlar, geri geldik.
Merhaba arkadaşlar, azıcık uzun sürdü. Kusura bakmayın.
Ne Evet ve devam.
Böyle işte arkadaşlar, şimdi videoya başlayalım artık.
Evet, Ümit var verdim.
Sıkıldım arkadaşlar. Arkadaşlar sizden değil, yanlış anlamayın da.
Bu arada arkadaşlar saat 21'i 7 geçiyor. 9'u 7 geçiyor.
Evet arkadaşlar, biz bunu akşam çekiyoruz.
Gayet.
Ama siz bunu izlediğinizde belki sabah izlersiniz, belki öğlen izlersiniz.
Evet, yayınladıktan sonra hemen izlemez insanlar. Şu an uyuyor olabilirsiniz arkadaşlar.
Ama arkadaşlar bu saatte de uyunmaz, ayıptır söylemesi.
Biz birlikteyken bari çekelim dedik. Bu arada yeni açtım Rüzgar kanalını. Zaten söyledik videonun başında.
Arkadaşlar şu anda canlı yayın ne zaman açarsanız yorumlara yazacağınızı.
Evet.
Ben canlı yayını zaten bir abonede açıyoruz sanırım. Bir böyle sınırlı bir abonede açıyoruz diye biliyorum ama
Kanka benim zaten bir abonem var.
Bak bak ne yapacağım bak.
bir abone değil, sınırlı bir abonede.
Ne kadar?
Ve yüzümüzü sence yüzümüzü videomuzu çekmeye böyle lisedeyken başlayak mı?
Havai fişek var benim. İçeriye de ok Havai fişek.
Bir liseli olunca suratımızı
Kanka zaten.
Kanka Game Mode'dan çık
gösterelim.
Evet arkadaşlar, belki
ya. Çıkacağım ben sana eşya vermek
Liseli olunca suratımızı gösterelim.
liseli belki lisede bu YouTube kanalını unuturuz.
Çık havada ne güzel vuracağım.
Kanka saklan saklan. Belki arkadaşlar lisede bu kanalı unuturuz. Belki ben yeni tablete geçerim.
Havai fişek mi istiyor?
Aboneleri falan alamam.
Evet, havai fişeğim yok.
Alırsın ya.
Alırım bir yolla.
Mailine geri girersin.
Tamam.
Gel buraya.
Arkadaşlar bir üç tane at.
Adam bize tek atacak kanka.
Bak üç boşluğuma.
Arkadaşlar ama lisede suratımızı falan göstermeyi düşünüyorum.
Üç boş. Sen benim boş olmalı hatta.
Şu anda göstermek ben üşeniyorum arkadaşlar. Kanka saklan, kanka saklan, saklan burada.
Hadi at.
Arkadaşlar şu anda ben göstermek için izin istemiyorum.
At iki tane son.
Siz de video çekerseniz sakın göstermeyin kanka, gel buraya.
Bir tane daha.
Hele çocuksanız arkadaşlar, büyüyünce sizin kararınız.
Neyse.
Ama bence açmayın bana göre. Kanal açın. Bir faydanız olur yani. Faydanız var da arkadaşlar. Yani böyle bir başarınız olur. Örnek vereyim.
Kanka ben bu taraftan giriyorum.
Futbolda başarınız yoksa videolarda olur yani arkadaşlar.
Şurayı kapatmalıyım ama.
Ben futbolda çok kötüyüm ama basketbolda çok proyum. Öyle düşünün arkadaşlar. Bu yandan bakın yani.
Buradan girebilirler.
Oo kanka ne yaptığımı gördün mü?
Güzel verebilirim.
Adamı serbest bıraktım. Kanka abine
Bu ne işe yarıyor?
Ben sakın yaptım ama.
ışınlanmanın ne yarayacak kanka?
Lavabo. Sessiz ol.
Ve arkadaşlar şimdi dalacağız.
Video çekiyorum.
Ve
Abi Taze'ye doğurdu bu ama.
Yemek falan
kanka ben Taze'ye tek attım bildiğin.
Tırmanışlara bak.
Kanka bekle, onlar kavga etsin. Sen oradan.
Taze.
Öldü ki, öldü ki, öldü ki. Oha nasıl ölmedi o adam?
O öldürdük ve kendi kendine öldü.
Evet arkadaşlar, güzel gidiyor.
Videoydu. Arkadaşlar son şeylerimizi açalım.
Oo, güzel bir şey çıkacak gibi azıcık yavaşladı. Ve çıktı.
Aa.
Arkadaşlar son bir tur daha atacağız.
Arkadaşlar 1000 altın, 1000 altın, 1000 altın, 1000 altın, 1000 altın.
Oo, ender çıkardım. Çok büyük bir baş. Arkadaşlar şey yapacağız şimdi.
Arkadaşlar bana bir sürü kredi geldi.
Videonun son maçını yapacağız ve
Gideceğiz arkadaşlar bizim.
videoyu kapatacağız ama merak etmeyin, bugün bir video daha çekebilir miyiz sence?
Bence kanka bu
Kanka bir şey patladı eve, bir şey oldu.
arkadaşlar biz bu videoyu yükleyeceğiz. Destansı.
Bir şey oldu.
O büyük bir başarı.
Aa.
Patladı ben çıkardığım bir şey.
Kanka hadi başlayalım. Son kutularımız zaten.
Bir dakika. Nasıl ya, benim de oldu.
Söyler misin?
Hazır mıyız?
Başla.
Bak bir şey patladı.
Arkadaşlar son oyunumuz ve
Gördün mü?
Son turumuz.
arkadaşlar son turumuz. Pardon arkadaşlar.
Bak eve yamuk olmuş burada bak.
Şimdi yapacağız ve şu anda yapacağız arkadaşlar.
Bir şey oldu bu eve.
Videoyu durdursana. Dur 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 dur. Arkadaşlar bir saniye.
Bir arkadaşımın
Arkadaşlar kusura bakmayın.
bir
Arkadaşlar benim kardeşim aslında. Kardeşim arkadaşım.
oyuncak silahla etrafı sıkıyor.
Aşağıda rahatsız olanlar var.
Arkadaşlar LGS sınavına çalışanlar da var. Pardon, üniversite sınavına.
Öyle bir şey diyorsun ki önemli bir şey diyorsun ya. Aa öldüm. Sakın ölme bak kanka. Türk biri öldürmüş beni.
Şurada bir... Ha?
Türk biri öldürdü beni arkadaşlar.
En azından Türk be.
Yaşasın Türk'ümüz. Dedikodu bir arana. Doğdum doğdum onun ben içinden geçerim.
Sen bence kaç artık.
Hayır hayır. Aga.
Abi hep kaybediyorsun.
Kanka çok
Arkadaşlar neyse arkadaşlar.
kapatıyoruz şu anda arkadaşlar videoyu.
Son video son videodur artık. Kapatalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar.